Hoş geldiniz arkadaşlar. İngiltere Ipswich'teyiz. Bellway çok güzel evler yapmışlar arkadaşlar. Show home'ları da görebiliyorsunuz. Evet, skuterımızı aldık. Xiaomi Mi Pro 2 arkadaşlar. Test ediyoruz. Bir teker problemimiz oldu. Hallettik çok şükür. Şu an her şey çalışır durumda. İlk şehir turumuzu atıyoruz arkadaşlar. Evet, size şöyle bir şehri de gösterelim. Evet. Skuterımıza da alışacağız ama tek kolla kullanabileceğiz mi acaba? Evet, alışmaya çalışıyoruz. Evleri size göstermek istedim. Çok güzel evler var arkadaşlar. Yeşil orman. Evet. Şu an biraz rampa çıkıyoruz. Tek elle kullanıyoruz. Gaz vermedik. 13 kilometre. Buradan sonra yol kötü gözüküyor. Tekrar geri dönelim arkadaşlar. Evet, kuş sesleri duydum. Buralarda çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Evet. Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı devam ediyor arkadaşlar. İngiltere Ipswich'teyiz. Skuterımızla turluyoruz. Tek kolla biraz zor oluyor aynı zamanda çekim yapması. Şu kasisten düşmeyelim. Evet arkadaşlar. Buralara gelmemiştim. Skuter olunca farklı yerleri gezme imkanım oldu. Sizinle beraber ben de geziyorum. Evet. Motoru bayağı güçlü. Aynı elle gaz verirken biraz zorluk yaşıyorum çekim yaparken. Sizin için nelere katlanıyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Eğitimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Yurt dışı gezilerimiz. Gemide işlerimiz çok yoğun olduğundan dolayı şu an arkadaşların hepsine iş için yardımcı olamıyoruz, zaman ayıramıyoruz. Fakat elimizden geldiğince sıraya sokup yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşlerimiz rahatlayınca her zaman olduğu gibi arkadaşlar, İş staj konusunda aynı gün firmalara ve aracı kurumlara bilginizi atacağız. Evet, tatil yerine benziyor buralar, çok güzel.
Oldukça rampa çıkıyoruz. Yol bozuk. 20 kilometre yapıyor. Normal maksimum speed 25 kilometre. 18 kilometredeyiz. Rampada bayılmadı arkadaşlar. Yol biraz bozuk. Titriyoruz. Evet, bayılmadı derken rampa hala devam ettiği için 14 kilometreye düştük arkadaşlar ama hala gidiyoruz. 13 kilometre hız. Orman içindeyiz. 300 watt motor gücü var. 600 watt elektrik çıkışı var arkadaşlar. Xiaomi Mi 10, pardon, Mi Pro 2 arkadaşlar. Şu an iyi gözüküyor. Bakalım aldığımızda değecek gibi gözüküyor. Şimdiden evet, ormandayız. Hayvanların kıpırtıları. Evet, toparladı rampa. Az bir şey eğim azalınca şu an 15 kilometrede gidiyoruz. Burada yol bitecek galiba. Bakalım çiftliğe mi gidiyor, yol mu bitiyor? Sizin için farklı yerlere girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Orman yoluna girdik. Evet. Oo. Çiftliğe geldik. Evet arkadaşlar. Tek elle skuturu kullanmak zor oluyor. Şöyle skuterımızın farlarını da yakalım, size gösterelim. Farlarımız, parklarımız. Fren yaptığımız zaman da çakarlarımız. Evet arkadaşlar, bizi İngiltere'ye gezdiriyor şu küçük alet. Hüseyin Türksönmez'le denizci hayatı devam ediyor arkadaşlar. İngiltere Ipswich'teyiz. Denizde işe staja ihtiyacı olan arkadaşlar WhatsApp'tan yazabilirler. 0532 500 33 75. Karada da yardımcı olmaya çalışırız ama şu an zaman problemimiz var. Daha çok çevremiz denizde yoğunlaştı şu an için. Meslek edinmek için, okul okumak için sorular olan arkadaşlar vaktimiz olunca yardımcı olmaya, <laughs> fikir vermeye çalışıyoruz. Evet, ormanda da hayvanlar var bu arada. Ormanın içinden çekim yapıyoruz arkadaşlar. İngiltere Ipswich'teyiz. Londra'ya bir saatlik mesafedeyiz.
Skuterımızla gezeceğiz. Size de dünyayı göstereceğiz. Belki bu skuterla dünyanın her tarafını sizinle beraber gezeceğiz. Ama bir tane de kamera almak gerekecek gözüküyor. Yoksa hem cep telefonu hem skuter'a kumanda etmek zor olacak. Ahmet Sinan, videomu duyduysan hemen uygun bir kamera alıyorsun. Evet, ailemi çok özledim arkadaşlar. 7 ay bitmek üzere, az kaldı. İnsanların ailesinden uzak olması çok zor arkadaşlar. Evet, bayağı bir gezdik. Bir diş azaldı. Cihazımızı kapatalım. Şöyle bir şurada ne manzara var bir bakalım. Bir dere çağlayan akıntısı gibi bir ses vardı ama özel mülkmüş. Kimseyi rahatsız etmeyelim. Şöyle şuradan şöyle bakalım, börtlenler de var. Yenecek gibi varsa sizin için biraz tadına bakabiliriz arkadaşlar. Evet, bizim limanın oradaki nehri görüyorum şu an. Ekilmiş arazi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa Hüseyin Türksönmez'le Deniz Hayatı'na abone olmayı unutmayalım. Linkimizi arkadaşlarınızla paylaşın. Her gün farklı şeylerle beraber olacağız arkadaşlar. Fırsat buldukça dünyanın her tarafında beraberiz. Sizinle dünyayı gezeceğiz, eğitimler yapacağız, sohbetler edeceğiz. Hayat bilgimizi beraber paylaşacağız. Sizden gelen bilgileri gene size, diğer arkadaşlara paylaşacağız. Anonim bir kanalız arkadaşlar. Gayri ahlaki olmayan, insanların faydalanabileceği, bazen eğlenebileceği güzel videoları, kısa videoları bana atabilirsiniz. Uygun olanları paylaşıyoruz. Dünyanın her tarafında beraberiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.